Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ormanda doksan dokuz gecede geyiğin ne olduğunu, yeni gelecek canavara ve tüm gizemleri bu videoda paylaşacağım. O zaman başlıyoruz. Ee, şimdi ilk olarak konumuzla alakası yok ama geyiğin ölümü, yani geyik ölümü yaklaşan felaketin sembolüymüş. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki e, sonraki hafta cumartesi günü oyuna ejderha eklenecek. Bu ejderha da belki felaketin sembolü olabilir. Çünkü ejderhalar biliyorsunuz ki ateş falan püskürtebiliyor. Yani o yüzden. Şimdi e, ve biliyorsunuz ki yeni bir canavar gelecek. Yani söyledim zaten, ejderha gelecek. Yani ejderha falan onu öldürmüş olabilir. Ya da şey, belki keçi, ay keçi diyorum, koç, baykuş ve yeni gelecek olan ejderha canavarı belki e, birlikte toplanıp şey geyiği öldürmek istemiş olabilirler. İstemiş olabilirler derken yani kuramadım. Geyiği öldürmüş olabilirler. Zarar vermiş olabilirler yani daha doğrusu. Neyse. Ee, şey ya da ejderha geyiğe tek başına zarar vermiş olabilir. Ve bence geyiği öldürmek saçma. Niye? Çünkü arkadaşlar yedinci gün güne kadar şey bizi gece kovalayacak hiçbir canavar olmayacak. Çünkü arkadaşlar e, bu koç, ejderha, baykuş falan hep yedinci günde, günde ya da onun sonrasında geliyorlar. Yani o yüzden yedinci güne kadar gece loot yapabiliriz. Yani bence saçma. Bunu niye akıl edemediler onu bilmiyorum ama bence canavar, e, diğer canavarları ikinci günde falan çıkartabilirler. Böylece daha mantıklı olur. Hem oyunun düzeni bozulmaz yani. Ve bir de arkadaşlar şimdi geyik öldü biliyorsunuz ki. Ölmedi de daha doğrusu yaralandı. Ve onun e, yani biraz karşısında haritayı üçüncü seviye veya dördüncü seviye yapınca gözüküyor. Ejderhanın yuvası var arkadaşlar.
Şimdi bakın arkadaşlar, bir dakika geyiğin şeyini göstereceğim. Bakın burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yerde yatıyor. Bunun yüzünden olmuş ya. Bunun boynuzu falan kopmuş arkadaş. Ay bonu boyun bir dakika. Boynuz mu deniyor ona? İşte o kopmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir şey yapacağım. Arkadan da yiyeceğim. <laughs> Gördüm, mister iki de şerifsini öldürmüştür. Ve o sırada üstündeki şerif ve masumlar. Yani neyse, şimdi şu mor tüyler, yani şimdi ben de çevirmedi. Niye bilmiyorum ama bunun çevirisi mor tüy. İşte <clears throat> bunlar ne, ne alaka acaba? Hatta ejderhanın yuvasına doğru giden ayak izleri var. Bakın burada. Gördüğünüz gibi. Yani bu ayak izlerini takip edersek haritayı geliştirdiğimizde şey ejderhanın yuvasını buluyoruz da şu iki, ikili ağaca dayanamadım arkadaşlar. Ben atladım. Dayanamıyorum arkadaşlar şöyle ikili ağaç görünce yani. Şimdi benim merak ettiğim bir soru var. Acaba şu mor tüyler ne işe yarıyor? Neden var? Ben onu çok merak ediyorum ama bir dakika ya. Acaba niye o mor tüyleri koydular ki? Ama bence tüye bile benzemiyor bu. Böyle tüy mü olur? Yani bence mantıksız. Mantıksız arkadaşlar. Neyse bakın. Şimdi ben ateşi üç seviye yapmaya çalışacağım. Ve size ejderhanın yuvasını göstereceğim arkadaşlar. Yani odun keseceğim biraz. Allah. Ve sizinle de konuşacağım. Bayağıdır, yani on dört yıldır falan uzun video çekmiyorum. iki ay oldu. Gerçi iki ay. E, iki aydır uzun video çekem, çekmiyorum. Niye söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar çok uğraşmam gerekiyor uzun videolar için. Yani şöyle. <clears throat> Mesela örneğin videoyu çektim ya, CapCut'ta öncelikle editlemem lazım. Video uzunsa onun yüklenmesi de uzun sürüyor. Sadece çok azıcık bir şey yapıyorum. Yani sesi çoğaltıyorum. Sonra işte e, sondaki jeneriği alıyorum. Kırpmam gereken yerleri kırpıyorum. Yani az şey yapıyorum ama ona rağmen yavaş yükleniyor benimki. O yüzden Fazla atamıyorum. Bir de şey de var. Kapak fotoğrafı yapmak da zor arkadaşlar. Yani öyle kolay sananlar için ee, kolay gelsin. Bir dakika. Ya gösteremedim ya. V P N gitti. Neyse. Neyse arkadaşlar. Umarım yetişebilmişimdir. Yine gitmiş ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ben size kısaca bahsedeyim güncellemeden. Şimdi ev galeri açayım da özel fotoğraflarım yok zaten. Şimdi arkadaşlar hmm, şimdi geyik, geyik, bu geyik işte. Geyik, baykuş, hain baykuş ve koç. Bu iki eleman ve ejderha bir araya gelip geyiği öldürmüş olabilirler. Yani şu iki eleman ortaya geliyor. Sonra geyiği öldürüyor arkadaşlar. Yani sil, silmek de gösterecektim ama yok ya. Ee, bu ikisi bir araya geliyor. Pardon. Ejderha da var. Öldürüyorlar geyiği. E, sonra sonra <laughs> sonra ise geyiği görmüyorlar. Şey, bizim görmemiz için gidiyorlar. Ee, orta, ortaya koyuyorlar direkt. Öyle bekliyor. Ve arkadaşlar şimdi e, yeni gelecek o şey canavar var ya, ejderha. Şimdi bir dakika. Yeni gel tıkladım. Tamam, şimdi arkadaşlar. Yeni gelecek canavar şuna benziyor olabilir, bir dakika. Yeni gelecek ejderha. Ejderha yazıyormuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videonun, Rıza'nın videosunun kapak fotoğrafını görüyorsunuz. Şimdi onun yuvası böyle bir şey. Hatta şey, ben bence şey olabilir. Bir teori söyleyeyim ben. Gerçek de olabilir. Şimdi hani e, ikinci günün akşamına birinci gün mü işte onun e, akşamında falan hani animasyon geliyor ya bize. Şey animasyon falan, geyik animasyonu falan gel- geliyor işte. Bence o geyiğin evine ejderha öldürdükten sonra kaptı. Yani böyle olması gerekiyor. Niye? Ee, çünkü yani bence öyle yapması daha mantıklı olurdu büyük ihtimalle. Yani niye gitsin geyiğin boş yuvası varken kendi başka bir yuva yapsın, değil mi? O da mantıksız yani. O yüzden.
Ve arkadaşlar şimdi şey bu oyunda bug'lar olma, olmaya başladı. Şimdi konumuzla alakası yok ama bug'lardan da bahsetmek istiyorum. P K X'e gireceğim. P K X'in de alakası yok ama şimdi arkadaşlar e, bug'lar şöyle. Mesela geçen bir bug'a rastladım. Tamam mı? E, diyor ki yani Mahmut Mahmut diyelim ona. Mahmut'u kurtarırken arkadaşlar şey e, onun kurtlarından bir tanesi eksikti. Sonra onu aradım aradım bulamadım. E, sonra başka yeri gezmeye gittiğimde Mahmut'un kurdu oradaydı arkadaşlar. Bazen öyle hatalar olabiliyor ama olmaması da lazım arkadaşlar bence. E, çünkü bazen şey oluyor, hani yüklenmemiş yerler oluyor internet kötü olunca. Yani oranın zemini falan açılmıyor. Girince düşüyorsun. Kamp ateşinde öyle şekilde tekrar ışınlanıyorsun ya oraya. İşte öyle bir yer olunca da arkadaşlar e, ya sıkıntı oluyor. Çünkü kurt ya bizim base'imizin ateş ateşi ışınlanıyor ve e, başka yerlere gidiyor ya da direkt kayboluyor, evrenden siliniyor arkadaşlar. Yani böyle. Bir de başka bir bug daha var. Ee, şöyle bir bug işte. E, mesela arkadaşlar şimdi ne? Bazen hani sandık açıyoruz ya, çıkmıyor bazen. Yani görünmez gibi, görünmez oluyor. Mesela geçen yakut sandık açtım. İçinden kazma çıktı ama gözükmedi. Bu internette alakalı bir sorun da olabiliyor. Ama yani internetiniz iyi çekiyorsa bile bu oyunun bir bug'ı. Oha lan. Nasıl aldı? Neyse arkadaşlar yani öyle. Ve arkadaşlar hani ayılar ve kurtlar kaybolabiliyor ya işte etrafta. Onun içine girme bug'ı da çalışmıyor. Hani şey yazıyorsunuz ya chat'e slash e dance, dance iki yazıyorsunuz. Dance iki daha doğrusu. İşte öyle hani şöyle e, şıkıbıdı şıkıbıdı dans geliyor ya, şıkıbıdı şıkıbıdı. Öyle diyeceğim. Şıkıbıdı şıkıbıdı dans geliyor arkadaşlar. E, şıklatı şıklata sağa sola öyle geliyor ya. Sağa geldiği anda shift'e basıyorsunuz, öyle hani giriyor ya, çoğu videodan görüyorsunuz zaten. Öyle bir sürü bug var. Hatta şu an bile gösterebilirim. Ee, Ormanda doksan dokuz gece bug'ları dersem direkt olur. Yani bakın. Ne? Eh. Bir dakika. Aa. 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 Niye chat çalış? Chat diyorum pardon. Klavyenin Klavye niye açılmaz? Allah belanı vermesin. Eh tamam. Şimdi ormanda doksan dokuz gece bug'ları, bug'ları daha doğrusu bug'ları, bug'ları, lagları. Şimdi bug, bug'ları duvardan geçme yazarsanız o direkt çıkar arkadaşlar. Yani şöyle. Yani burada yok bence. Burada yoksa bile yani size söyleyeceğim. Yani arkadaşlar burada yoksa bile illa keşfetinize çıkar arkadaşlar. Benim keşfetime çok çıkıyordu zamanında. Hani hep öyle yapıyorlardı. Oluyordu ama ben deneyince olmuyor arkadaşlar. Yani şöyle o dansı çete yazıp dans yapmaya başladığınızda e, sizin kamerayı çevirdiğiniz yöne doğru gelince shift'e basıyorsunuz. Öyle oluyor ama yani bana çalışmıyor niyeyse. Bir, bir de arkadaşlar hmm, internet çok dolandırıcı. İnternet konumuz değil ama yine de söylüyorum. Şimdi internette dolaşırken bir video görmüşüm doksan dokuz gece ile ilgili. Hani şey ya işte e, yatak bug'ı var. Yani hani o tüm yatakları yapınca günleri atlıyor ya. Ha, öyle uğraşma falan, öyle uğraşmam diye bug gösteriyor ama onun için çekicimizin olması lazım. E şöyle bir bak arkadaşlar. Şimdi gidiyorsunuz. E, bir dakika arkadaşlar, P K X halini göstereyim. Şimdi gidiyorsunuz. Tamam mı? Yani bir yatak koydunuz. Bunu yatak varsayın. Bunu çekiçle alıp alıp koyuyorsunuz, alıp koyuyorsunuz. Yani bu tekrar ediyor ve e, bunu yaptıkça arkadaşlar sizin günleriniz artıyor. Ama öyle bir bug yok arkadaşlar. Yalancı. Yalancılar daha doğrusu. <clears throat> Evet arkadaşlar. E, şimdi doksan dokuz gecede hani geyik incindi. Yani e, zarar gördü ya. İşte onu bence gömseler de daha mantıklı olurdu. <laughs> Yoksa her taraf kokar.
Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Niye P K X yüzümü gösteriyor? <laughs> Neyse. Roblox'a giremediğimiz için, V P N sıkıntısı olduğu için e, bugün Oğlum ne diyordum lan ben? Ne? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olduysanız, like attıysanız e, o zaman bitiriyoruz. Oğlum, video çekmeye çekmeye bitirişimi unutmuşum. <laughs> Ben şeydi. Ee, evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursun, olup like atarsın. Onu söyleyemiyorum. He. Neyse arkadaşlar, biz bence bitirelim. Ben sonra e, bir uzun videoma bakıp <laughs> öğrenirim çıkışını. Yani şey e, neyse. Neyse ne işte ya. Hadi görüşürüz, bay bay.